Bayağı güzel. Sağdan.
Sağdan devam edeceğiz yan yola.
Pendik Köprüsü, Kartal Köprüsü yapacağız değil mi?
Aynen öyle.
üç D gösterge. Evet. Sağ şeritten çıkacağım. Herkese merhabalar. Bugün Öztek Otomotiv'de sağ olsun yeni iki yüz sekizi test edeceğiz. En başta videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi iki yüz altıda geçti önümüze. İlk kez bir Peugeot kullanıyorum kanal için. O da oldukça heyecan verici. G T Line bir iki yüz otuz
yüz otuz beygir.
E A T sekiz var. Şöyle ufaktan basın. Hızlanması falan fena. Oo. Fena ya. Evet, sola atlayalım. Şerit takip asistanı, işte kör nokta uyarı sistemi, üç D gösterge iki bin sekizde gelmişti en başta. High cockpit. Bayağı ergonomik ya. Ben ilk kez bu arada B hatchback bir araç kullanıyorum. Burada vergi dairesi. Ama ufaktan hızlanması bile çok tatlı. Çok hoş.
Arabanın o sürüş hissiyatı, direksiyon tepkimeleri, gaz pedalının tepkisi ve muhteşem bir tasarımla beraber bir araya buluşunca çok fazla şu anda tutuldu tabii.
Fena. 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 Yani güvenlik sistemleri vesaire de olunca şimdi trafik içerisinde bir video olacak. Ledler bu arada dehşet yani. Aslan pençesi gibi. Yani Peugeot son on on iki yılda bayağı kendini geliştirmiş vaziyette. iki bin sekizde iyi hatırlıyorum, Peugeot iflas vermek üzereydi. Hani o zaman ne vardı? dört yüz yedi vardı, üç yüz yedi vardı, üç yüz sekiz yeni çıkmıştı. iki yüz yedi vardı, iki yüz altı vardı. Sedan vardı iki yüz altı. Hani Partner vardı, Tepe. İşte normal Partner vardı. Karsan Bursa'da üretiliyordu o zaman. Bu modeller varken şimdi geldi iki yüz sekiz, Rifter, beş yüz sekiz, beş bin sekiz, üç bin sekiz, üç bin sekiz ile, üç yüz sekiz ile, beş bin sekiz ile, beş yüz sekiz ile hepsiyle atak yaptı resmen Peugeot. Dehşet bir marka çıktı yani. Geçen günlerde de tanıtılan logo ve haricinde tanıtılan üç yüz sekiz de dehşet.
üç yüz sekiz, evet, evet,
Yani Golf'ü ben unuttum diyebilirim.
evet.
Golf'ü gerçekten unutturacak bir araba. Geldiği zaman inşallah Öztek Otomotiv'in testini inşallah beraber yapacağız, yaparız.
Bunun testini beraber yaparız inşallah.
Trafik, ilk defa bir trafik, bu kadar trafikte bir video çekiyor. Onu da söylemiş olayım. İlk defa böyle bir çekim oluyor.
Trafikte Crossland sürmüştüm ve Insignia sürmüştüm ama bu kadar trafik değildi.
Şimdi iki yüz sekiz G T'nin şöyle bir farkı var. İstanbul trafiğinde bile olsanız ekstra opsiyonlarla trafiği çok rahat bir hale getirebiliyoruz. Nedir bunlar? Adaptif hız sabitleyici. Öndeki araçla beraber gidip durması. Trafikte dahi bu yine işliyor.
Aa, şu harita bile bayağı iyi yani.
Kesinlikle. Bir ikincisi otonom sürüş sistemi. Sadece bir on beş saniyede bir dokunmanızı istiyor araç üzerinde.
Hı hı.
Tüm koşullarla İstanbul için oldukça mükemmel bir ara. Yani ara ara hızlanmaları vesaire çok hoşumuza gidiyor ve çok tutuldu. Çok fazla böyle beğenen müşteri kitlemiz oldu. Piyasaya kendini kanıtlayacaktır.
Kaç ay oldu? üç dört ay oldu galiba.
iki üç ay önce Türkiye ilk serileri geldi. Şu an seriler direkt, hatta şu an limandaki arabalar bile satılmış durumda.
Of.
Stoklarda hiç araba yok şu anda.
Fena.
Ee, büyük bilgi yaşanıyor. Umarım inşallah geri stok konusunda sorun yaşamadan gerisi hallolur.
İnşallah. İnşallah. Ben bir kez daha bir teste çıktım da ben sürmemiştim. O zaman ehliyet yoktu.
Hı.
Makoto ile beş yüz X, makyajlı beş yüz X ile teste çıkmıştık. Oğuz Bey sağ olsun yardımcı olmuştu o zaman. Şimdi vallahi benzin de azmış yani. İnşallah bizi arkamızda mı ambulans?
Yok, sorun yok. <laughs>
Yok.
Yan yoldan geçti, evet.
İyi, güzel. Yani araba bayağı güzel ya. Ben tercih ederim yani kendim için. Bir araç bakıyorum bu arada. Bu YouTube'un da çekimlerin püf noktası da şu. Kendiniz için rahatça araç bakabiliyorsunuz.
Evet.
Hani kendime araç bakıyorum, ayrıca böyle de bir kanalım var diyebiliyorsunuz.
<laughs> Tabii.
Şimdi ben test sürüşü yaparken de ayrıca kendim için de oturtuyorum kafamda bazı şeyleri. Haricinde video için de anlatıyorum. Bu arada direksiyon bayağı ergonomik, bayağı güzel ya. Bayağı ele oturuyor yani. O hızlanırken tam böyle hoşuma gitti yani. Onu yapacağız herhalde müsait olursa yollar.
Tabii tabii. Ve ekrandaki kadranları değiştirebiliyorsunuz.
Mesela
Ee, mesela örnek olarak yapalım. Direksiyonun sol üst tarafında bir yanındaki tuş.
şu. Şu.
Orada yukarı aşağı yapın şu anda. Size özel kadranları gösterecek.
Hı hı. Asgari.
Burada biz genelinde sürüş veyahut da kadranları tutuyoruz.
Hı hı.
Uzun yolda mesela bu ekranı alab-, alabilme imkanınız var. Daha az bilgiyle, daha az gözünüzü alarak daha rahat bir yolculuk yapmanıza fayda sağlıyor. Ama onun haricinde İstanbul'da, şehir içinde kadranlar butonunda tutuyoruz. Oldukça ekonomik şeyler.
Daha deminki mi?
Daha deminki navigasyon ekranıydı.
Hı hı.
Üç boyutlu o da geliyor zaten. Mükemmel bir detay.
Süper. İlk iki bin sekizde mi gelmişti?
Evet. İlk iki bin sekize beraber geldi. üç üç D i kokpitler.
Geçtiğimiz sene.
Şimdi yeni iki yüz sekize beraber geldi. Ve işte uyarlanabilir kokpit tasarımları, ışıldaklar, kokpit içerisindeki ışıldaklar. Onlar ayarlanabiliyor. iki yüz sekiz işte bu konuda kendini çok özel kılıyor diğer Peugeot'lara göre.
Vallahi fena iki yüz sekiz ya ben. Vallahi cidden güzel.
İşte alt tarafta temassız şarj istasyonu olsun.
Evet.
Apple CarPlay, Android Auto destekleri olsun.
Çok teknolojik ya. on sene önceki iki yüz altı nerede, iki yüz yedi nerede, şimdiki araba nerede?
Evet. <laughs>
Benim kuzenimde var iki yüz altı. Geçen sene dedim abla işte, e, çekim için, o zamanlar daha yeni başlamıştım. Dedi ki Kenan dedi, arabayı dedi tamam veririm ama dedi yani şey için ben sürerim ama dedi sağdan Kartal'ın gittiği yerden.
Sağdan, sağdan gireceğiz. Evet. Hı hı. Evet.
Ben dedi sürerim ama dedi yolda kalırsak ittirirsin dedi.
<laughs>
Acayip bir video çıkar dedi. Arabası iyi bir arıza yapmış buradan.
Evet.
Tamamdır. Bu arada üç yüz yedilerde mesela o zamanki araçlarda çok elektronik aksam da bulunduğu için, e, arıza yapma ihtimali, elektronik arıza yapma ihtimali daha fazlaymış daha o zamanlar. Hani öyle bir problem de oluyor. Hatta en son üç yüz yedinin o kadar satış rakamlarına rağmen üretimden kalkması ve yerine üç yüz sekizin gelmesinin sebebi de bu. Yani üç yüz yedinin en son hatta Belçika'da iki bin sekiz yılında yeni bir aracın yanmasından ötürü. Şu anda öyle çok fazla yavaş da geçmedim, çok hızlı da geçmedim ama konfor kafi, bayağı iyi. Bu arada trafikten de çıkamıyoruz biz. <laughs>
Birazcık maalesef İstanbul'da test sürüşü olunca bu kadar oluyor.
Yapacak bir şey yok.
Ve çünkü yani hem de aslında te- test koşulları makul. Çünkü gerçek İstanbul bu şekilde zaten.
Evet. Heh. Şu anda gaza basmıyorum. Burada ekranda, hayalet ekranımızda hız sınırlarını da söylüyor araç düz.
Düz devam edeceğiz, evet.
Sınırlarını da söylüyor. otuz mesela şu anda şehir içi olduğu için. Motor sesi falan da gelmiyor. Daha demin basarken bir geldi ufaktan. O da çok tatlı geliyor yani.
Ufak bir hırıltısı vardır.
Hoş.
O hırıltı insanı birazcık cezbediyor açıkçası.
Ondan benim oldu zaten o caz, cezbedişi.
<laughs>
Hani basalım müsait bir yer var mı diye. Hani basalım diye cezbetti açıkçası beni daha demin.
Evet.
O ilk kalkışta. Fena. Bugün de kedi kullandım. Kedi de aşağı yukarı öyle de bunun kadar süremedim fazla. Hem benim daha alışkın olduğum boyutlarda, benim, e, sürücü kursunda kullandığım araç Fiesta'ydı. Gerçi Fiesta'dan kat kat iyi ya. Ama o iki bin on iki idi. sekiz dokuz yıllık bir arabayla sıfır bir arabayı karşılaştırmak doğru değil tabii ki ama fena yani. Bunda E A T sekiz var.
Evet.
Yakıtları da bayağı düşük. dört beş litrelerde geziyor galiba. Benim fabrika verilerinden gördüğüm o.
Ama işte bu trafikte ne kadar doğru olur?
Trafikte. Tabii.
O konuda pek yanıltmamak gerekiyor.
Buradan nasıl gidiyorum?
Işıklardan sağdan içeriye gireceğiz.
Hmm.
Çünkü İstanbul trafiği biliyorsunuz çok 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 başka bir konu.
Fena.
Onu artık hani alan sürücüler kendileri gözlemleyecekler.
E tabii ki.
Ben bu arada iyi kullanırmışım ya bunda. Bu da bayağı güzel aslında. Tatlı direksiyonu falan da bayağı iyi. Ele oturuyor. Sıkıntı yapmıyor. Düz.
Düz devam edeceğiz buraya.
Oğlum seni geçerim. Bravo.
<laughs>
Onlarda da herhalde maksimum yüz beşlik dizel var. bir altı galiba.
O yazılımlı bir de galiba.
Yazılımlıdır büyük ihtimalle.
Motorun etiketi yapıştırılmışsa artı otuz beygir.
yüz otuz.
Bir de bir Doktor Eko'ya girmişse artı elli beygir de oradan gelse.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bence pek bulaşmamak lazım.
seksen. E tabii.
<laughs>
Ama bu da iyi gider ya iki yüz sekizde.
Tabii. Bizim aracımız şu an garantili tabii, herhangi bir şekilde oynayamıyoruz.
Nereden gidiyorum?
Düz devam edeceğiz bu göbekten. O Range Rover'ın gittiği yerden devam.
Hı, tamamdır. Vallahi bu bayağı güzel ya. Keşke Peugeot bizi görse de ya da bayi. Hani uzun dönem kullanım yapabilsek bir günlüğüne, iki günlüğüne.
Bir basın kartı alsanız haftalık veriyor.
Basın kartı işte inşallah alırsak.
<laughs>
Onu da
İnşallah kanal daha iyi pozisyonlara gelir.
inşallah.
Daha iyi seviyede ulaşır. Ee, yani bu işin çünkü sonu yok biliyorsunuz.
E tabii ki.
O, Türkiye'deki işte arabaları test ettiniz. Şimdi üç yüz sekiz yeni çıktı diyorsunuz. İşte yarın lansmanı yapılacak onun yurt dışında. Gönül ister ki hepiniz oraya gidin.
Yarın.
Orada birebir Fransa'da lansmanını birebir kendi gözünüzle görün.
E tabii ki.
İnşallah o seviyeye ulaşırsınız siz de.
İnşallah. Tabii ki bu seviyeye ulaşmamız için de sizlerin abone olması gerekiyor kanala da. Ve Instagram'dan takip etmeniz gerekiyor.
Evet.
Onu da unutmayın arkadaşlar.
Kesinlikle.
Buradan düz.
Düz bu Opel'in gideceği yerden. Şu an tam on üç dakika olmuş.
Of. Umarım o...
Bol bol keseceksiniz.
Evet, bol bol yok, o sıkıntı değil.
<laughs>
Kesmeyi seviyorum da e, hafıza altı yedi gigabayt vardı. Şey yedi küsürdü. Kediyi bayağı uzun tuttuk çünkü test sürüşünü. Hani, e, bir teslimatçı bir abiden alınca bilgileri falan bol bol bilmediğim o kadar çok bilgi öğrendim ki hani aracı sadece katalogdan, internetten falan bakmak olmuyor.
Evet, bol bol bilgi aktarılmıştır. Değil mi?
Hani diyor ki rahat iki saat bizim diyor anlatımımız var diyor. Müşteri diyor kafası gidiyor diyor. Anlatırken biz diyor. Ulan odam varmış, odam varmış diyor adam diyor. Hani bilmediği.
Ya ve şu işte yaptığımız YouTube sayesinde hani insanlar o kadar çok bilinçli bir şekilde artık geliyorlar ki. Yani e, soruluyor başta işte araç Fransız üretimi, İspanya üretimi mi? İspanya üretimlerinde boya birazcık daha farklı geldiğini biliyor müşteri. Müşteri artık o seviyelerde bilinçli.
Hı hı.
Çünkü artık yani günümüz teknolojisi, artık insanların elinin altında her türlü imkana ulaşmak var. Ve her bilgiye doğru anda ulaştıkları zaman açıkçası bilgili bir şekilde geliyorlar.
E, tabii ki.
Ya bu bizi sevindiren bir nokta tabii ki. Artık teslimat, ben de teslimat yapıyorum çünkü.
Hı hı.
Teslimatlarda müşteri bilinçli gelince anlatması ve idrak etmesi çok çok daha kolay oluyor haliyle.
Daha kolay oluyor. Sizin işinizi kolaylaştırıyoruz aslında.
Tabii ki, tabii ki.
<laughs> Buradan.
Buradan yine düz devam edeceğiz. Şimdi düz yollara doğru gidiyoruz. O benim size bahsettiğim bol gazlayabileceğimiz.
Vay. O zaman vay güzel ya. Bir merak ediyorum şu anda o performanslarını, arabanın o performansını, o hissiyatını falan. Vallahi şu an fena ya. Daha demin de yakıt uyarısı verdi araç bu arada.
Sorun yok, hiç sorun yok. O çizgi çizgi yandıktan sonra bile bir elli kilometre yine gidiyor.
Tamamdır. Ha, süper. Burada kırk diyor da kırkı da geçiyor yani. İki katı falan oluyor abi.
Tabii tabii. Şimdi birazdan o çizik çizgi yanar. Yine bir elli kilometre gidiyor.
Düz.
Düz devam edeceğiz.
Of. Yani bir V sekiz
Direkt bir arkaya doğru direkt gittim ben zaten. Kameradan bu fark edilir.
V sekiz sesi gibi.
<laughs>
Halbuki ufaktan bastım ya. Azıcık bastım.
Basın, dok-, dokunun, şöyle bir yürüyelim.
Zaten bir alt vitesi atıyor araba. Fena. Evet, bugün Öztek Otomotiv, e, bana araç vermek durumunda kalacak. E, çünkü tadı damağımda kalacak. Araç vermek durumunda kalabilirsiniz.
<laughs> Sayın müdürümüze duyurulur.
<laughs> Gerçekten ama abone sayımız arttıkça basın kartı da aldığımız zaman güzel bir test çıkarırız.
<laughs>
Problem yok.
Işıklardan sağdan gireceğiz.
Bu virajlarda şunlar da bunlar bayağı iyi ya. Fena yani. Yağmur da başladı ufaktan.
Yağmur sensörü var. Kolu bir defa aşağı doğru atın. Şu anda otomatik.
Yağmuru algıladığında açacak.
Ee, şu an açmadı galiba. Silecek kolunu bir defa aşağıya atın. Evet. Şu anda cam sileceği devrede.
Heh. Apple Car Connect CarPlay de girdi devreye.
Evet, galiba benim telefonum bağlı oraya da. Evet.
Apple.
<laughs> Ne zaman yayınlanır video?
Vallahi yakında yayınlarız.
Harika. Önümüz boş. Bir gaza dokunalım.
Fena. İkinci vites.
<laughs> Altı vites daha var.
Ee, altı vites daha var.
<laughs>
Ama fena yani. ikide yetmiş yapması falan. Fena ya.
Bir sıfır yüz deneyebileceğimiz bir yer olur mu peki?
Yok.
Ha,
İstanbul için öyle bir yer ma- maalesef. Maalesef.
o zor olur. Ben ona susayım o zaman, onu sormuş olmayayım. Şimdi o dediğiniz yola doğru mu gidiyoruz?
Yo, aslında o, o yollar yine böyle bir boşluk olan yerlerdi. Çünkü en müsait olan yer şu an göstereceğim burası.
Hmm.
Kartal'da yoğun bir, yoğun bir yer.
Hmm, bu saatte.
Tabii yoğun bir saat. İş saati, cuma çıkış saati bir de. Cuma namazı şu an tam saati. Ondan ötürü yine düz devam edeceğiz şimdi bundan sonra.
Düz gideceğim.
İleriden sağdan içeri gireceğiz yine.
Hı hı. Vallahi fena ya. Fena. Gerçekten.
Umarım beğenmişsinizdir.
Umarım, yani tabii ki beğendim, beğenmez olur muyum? Hatta şöyle bir şey yapalım istiyorum ben birazcık. Ee, araç hakkında ben de daha detaylı bilgi alabilmek adına videoyu birazcık durdurup detaylı bilgi alıp müzik ses sistemini falan deneyip ondan sonra tekrardan kaldığımız yerden devam etmek istiyorum.
Tamam, olabilir. Şimdi uygun bir yere çekeriz arabayı.
Olursa tamamdır. Çünkü videonun uzun olması da olumsuz bir yan. Hem benim için hem sizler için. Biliyorum, farkındayım. Yapabileceğim de bir şey çok fazla olmayabiliyor bazen. Ama yani böyle ufak bir aslan gelmişken elimize birazcık <laughs> eğlencesini çıkarmak da güzel olur açıkçası.
Tabii ki.
O yüzden birazcık durdurabiliriz videoyu. Evet. Valla bugün için ben teşekkür ederim. Şimdi şirkete doğru geldik. Ufaktan da bir gazladık. Bir tane E serisi de önümüze atlıyordu, bir, bir şeyler oluyordu ama arkadaş bizi küçümsedi. yüz otuz beygiriz diye, bir ikiyiz diye. Yani araba değil, şoförlük de önemli araba kadar. Allah'tan arabamız güvenilir. Şoför güvenilir mi bilmiyorum ama
Yine de herhangi bir sorun olmadı Allah'a şükür.
e tabii ki ya, e, orada müsaitti, ufaktan bir denedik açıkçası. Meraktan. Şu ne yapacak bilmiyorum. Ha, bu şeymiş. Giriyormuş. Yani yola çıkacaksın. Hmm.
Şimdi e, plazanın oradan sağdan içeri doğru girin. Bir yüz metre ileride sağda otopark var. Orada uygun bir yere çekip içine bakarız yine.
Tamam. Hmm, tamam. Vallahi bugünlük keşke birden fazla araç deseydim ya. Peugeot güzelmiş ama hakikaten güzelmiş yani. Hani pişman oldum tek araçla bırakacağım için. <laughs> Gerçekten. Yani yoğunluk da var aslında içeride. O yüzden şey yapmak istemem ama yoğunluğu da engellemek istemem ama Bir konusu dönerse sorarız illa ki.
İleriki zamanlarda yine istediğiniz modele bakarız.
Ay tabii üç bin sekiz mesela şu anda benim merak ettiğim bir araç.
Tabii test arabası var, yardımcı oluruz. Burada sağdan içeriye girin.
Ha. Buradan.
Evet.
Evet. Şuraya mı gireyim?
Orada uygun bir yerde bekleyebiliriz. Burası bizim park yerimiz. Dışarıdaki ufak park yerimiz. Burada uygun bir yerde durabilirsiniz.
Tamam o zaman. Şöyle. Şöyle bir döneyim ya. Vites kolu da bu arada böyle. Geri görüş kamerasına göstermiş olayım. Şöyle yapalım değil mi? Vallahi bayağı güzel ya. Ele oturan bir araba. Hani bayağı fena. Şu anda parkta. Şimdi gelin hep beraber aracın böyle ufaktan böyle sağını solunu da göstermiş olayım ve videoyu bitirelim. Fazlasıyla uzun bir video olduğunu düşünüyorum çünkü. Evet, şimdi de iki yüz sekizin anahtarı bu şekilde bu arada, o gün gösteremedim. Hem o gün yoğunluk vardı hem de aracın daha fiyatları falan da belli değildi. Hiçbir şey belli değildi. Şöyle aslan pençesi ya, yemin ediyorum arabalar, araba süper olmuş. İkinci nesil iki yüz sekiz bayağı güzel olmuş ama üçüncü nesil üç yüz sekiz daha daha manyak bir şey olmuş. üç yüz sekizi bekleyen varsa yorumları bekliyorum. Şöyle de bagajı göstermiş olayım, böyle ufak ama iddialı bir bagajı var. Stepnemiz burada mı acaba? Stepne burada. Stepne demişken lastik jant bakalım. Bu arada platform kardeşi C üç. iki yüz beş kırk beş R on yedi jantlar var arabada. Haricinde anahtarsız çalıştırma var. Anahtarsız binebiliyorsunuz. Şöyle uzaklaşalım bak. Düt düt Renault'daki gibi benzer aslında. Şöyle de fotoğrafını çekmiş olayım. Renault'dakine benzer bir düt düt sesi var. Cam tavanımız maalesef açılmıyor. O bir olumsuzluk olarak karşımıza çıkıyor. Araca yaklaştık ya, ondan dolayı açtı. Şöyle aracın içine binelim. Şu dodikler falan, piyano bilek, onlar çok tatlı duruyor. Çok hoş duruyor. Şöyle yeşil dikişleri görüyorsunuz. Bu arada ambiyans aydınlatma da var. Yani B segmenti bir araç. İşte yarı deri yarı böyle kumaş falan, karbon kaplamalar, manyak bir araba yani. Peugeot bayağı kendini hmm, muhteşem derecede aşmış vaziyette. Bu arada arka baş ve diz mesafesini de göstereyim. Ben videoda aslında gösterdim. Fakat burada tekrardan bir anlatım yapmak istiyorum. Hem o zaman P O V yaptık, acemice oldu, hem de sıkıntı oldu, showroom yoğundu falan. Bura bayağı geniş. Hani ufaktan bir öne aldık burayı çünkü mecburen. Böyle hem burayı daha rahat görebilmeniz adına.
Baş ve baş mesafemiz ise bu şekilde. Bayağı güzel <laughs> araba yani. Ben fena derecede keyif aldım. Şimdi acaba eve nasıl gideceğim koştura koştura bilmiyorum. Spoiler, piyano black, G T Line bu araç. Bu araba G T Line paket fullü. Bu araba bir iki yüz otuz beygir. Gelin bir iki yüz otuzluğu da göstereyim. Motor birazcık sessiz çalışıyor. Benzinli motor olması hasebiyle. Şerit takip asistanı falan var. Hani araç benzinli olması hasebiyle sessiz çalışıyor. Şu motorumuz da sıcak. Evet. Mandal şeyle demirli olmasaymış güzel olurmuş. Motorumuz bu şekilde bir iki yüz otuz beygir. Deminden beri gazlamalı bir video olduğu için öyle şey oldu. <laughs> Birazcık sıcak. Kendinize çok iyi bakın. Bayiye de çok teşekkür ederim. Çok güzel videolar gelecek, emin olabilirsiniz. Bugünlük iki yüz sekizi bırakıyoruz. Veda ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki testte, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şöyle de logoya doğru yaklaşayım. Öztek Kartal'a da teşekkür ederim tekrardan.